Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz hayatımızı yönetebilmek. Ben bu konuya bir örnek vereceğim. Bu örneği de kendi kullandığım bir teknikten yola çıkarak vereceğim. Önce tekniği söyleyeyim size. Tekniğimde şu vardı. Hayal et, yaşa, iste, çalış ve başar. Böyle bir seri söylediğimde bir karışık geliyor olabilir. O yüzden bunu örnekle açıklayacağım. Kendi yaşadığım bir örnekle açıklayacağım. Yaklaşık 6 yılımı alan bir süreçle açıklayacağım. Ben zamanında bir tane browser oyun oynuyordum. Çok sevdiğim bir oyundu böyle. Çok keyif alıyordum bunu oynarken. Sonra işte belli başlı bir programa falan varmış bu oyun. İşte giriyorsun, orada başkalarıyla falan konuşabiliyorsun. Tabi o zamanlar çok küçüğüm falan. Şimdiki gibi değil. Hiçbir şeyden haberimiz yok o zamanlar. Giriyoruz, böyle konuşuyoruz, bakıyoruz işte o oynadığımız oyunda savaş diye bir şey varmış. Böyle kalabalık savaşlar falan oluyormuş falan. Girdim işte ben de öyle rastgele işte beni de almışlar öyle savaş işte. Herhalde sayı olsun diye falan. Ben işte girdiğimde orada bazı şeylere şahit olmuştum ki işte örneğin başladığı nokta burası. Orada birinin o savaşı yönettiğini, yani orada bizim tabirimizde komodorluk, yani savaşı yöneten kişinin oradaki sürecini gözlemlemiştim. Çok etkilenmiştim açıkçası ve bu çok hoşuma gitmişti. Kendime şunu demiştim mesela. Demiştim ki ben eğer bu oyunu oynuyorsam ben bunu yapacağım. Ben bu oyunu oynadığım sürece öyle bir şey yapmalıyım ki ben bu oyunun en iyi komodoru olmalıyım demiştim. Daha o zamanlar 4'e ya da 5'e gidiyorum. Sürekli bunu hayal etmiştim böyle. Deli gibi bunu hayal etmiştim. Sürekli hayal ediyorum işte, işte ben yaparım, işte ben söylerim, ben yönetirim savaşı işte daha fazla işte ne bileyim benim dediklerimi yaparlar, bu sayede ne bileyim ön plana çıkarım gibisinden. Böyle sürekli hayal ediyordum böyle. Hani o Commodore'u bir kere oradan etkilenmişim ya. Kendimi onun yerine koyarak kendimi ondan daha fazla nasıl iş yapacak şekilde hayal etmeye başlamıştım. Ve o hayali yani yaşamaya çalışmıştım ki yaşamıştım da. Olay şuydu. Hani o hayali ederken kendi kendime evde bunu yaşıyordum aslında. Sürekli kendimle bunu dile getiriyordum. Kendi başıma işte sanki komodorluk yaparmışçasına orada sanki 100, 150, 200 kişi yönetircesine kendimle konuşuyordum orada.
Ve bunu yaşatmıştım yani kendi kendime sanki oradayım gibisinden yaşamıştım. Daha sonra oradan o yaşadığımdaki aldığım o haz o kadar güzel bir şeydi ki bunu deli gibi istiyordum. Benim sanki bütün hayata gelme sebebim sanki buymuş gibi bunu istiyordum. Deli gibi istediğim için bu bana çok fazla bir çalışma azmi getirmişti. Motivasyon olmuştu bu bana. Ve deli gibi bu kez de bunun için çalışmaya başlamıştım. Sürekli çalışıyordum bunun için. Sürekli komodor olabilmek için kendimi geliştiriyordum. Sürekli savaşlara gidiyordum işte. Kendim denemeler falan yapıyordum derken 6 yıllık bir sürecin sonunda birçok kez bırakıp tekrar başlamanın sonucunda işi başarmıştım. Ve 6 yılın sonunda Türkiye'deki en iyi komodorların arasına girmiştim. Hatta bundan deli gibi de para kazanmaya da başlamıştım. Daha lise 1 çağımdayken. Dolayısıyla vereceğim bu örnekte, yani ve daha doğrusu verdiğim bu örnekte az önceki söylediğim o teknik gibi hayal et, yaşa, iste, çalış ve başar. Hayal etmemiz lazım bence. Bir şeyleri başarmadan önce, yani bir şeyleri daha <laughs> doğrusu istemeden de önce onu bir hayal etmemiz lazım. Atıyorum belli bir iş istiyoruz ve o işte bir başarı istiyoruz. Oradan bir gelir istiyoruz. Bence onu önce bir hayal etmemiz lazım. Kendimiz gerçekten o işi yaparken, bu başarıyı getirirken o hayalinde olduğumuz yerde mutlu muyuz? Bence önce bunu yapmalıyız. Ve bundan nazaran devamında da o hayalde bunu yaşarken hani gerçekten evet mutluyum ve çevremdeki insanlardan, ailemin yaşantısından vesaire, etrafımdaki gireceğim etkileşimlerden memnun muyum ve ben bunu mu istiyorum diye düşünmeliyiz. Eğer bu hissiyatları yaşadıktan sonra da hala istiyorsak işte o istek bize içten güdümlü bir motivasyon olarak hayatımıza yansıyor. Ve bu motivasyonunla beraber çalışmaya başlıyoruz. Çalışma azmimiz her ne zaman sönmeye kalktığında o içimizdeki o istek bunu yeniden uyandırıyor. Uyandırmama veya az kaldığı durumda tekrardan hayal etmeye başlıyoruz ve tekrar o duyguları yaşatıyoruz. Bu sayede yeniden bir motivasyon elde ederek çalışmaya devam ediyoruz ve eninde sonunda bir başarıyı getirebiliyoruz. Peki hayatı, yani bu hayatımızı yönetebilmek nedir konusuna gelelim. Daha derinlemesine bakmak gerekirse bu bir nedir yani? Bence hayatımızı yönetebilmek bunun bir artık farkındalığında olmaktır. Bence bu sürecin, hayat dediğimiz bu sürecin, ki hayata bakış açım şahsen şu: giden hiçbir saniye geri gelmeyecek. Ve bunu göz önünde bulundurarak her geçen saniyeyi en dolu ve en iyi şekilde geçirmemiz gerekiyor. Şu anki kadar bir daha asla genç olmayacağız. Bu enerjimiz olmayacak. Ve dolayısıyla bunları çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor.
Dolayısıyla hani nedir sorusunun, yani hayatımızı yönetebilmek nedir sorusunun bence bu süreci kontrol edebilmek olarak tanımlıyorum ben. Bir diğer ikinci sorusu ise hani bu hayatımızı yönetebilmemiz için ne yapmalıyız sorusuna cevap ise bence şöyle olmalı. Öncelikle farkındalık edinmemiz gerekiyor. Yani ne gibi bir farkındalık? Şu an bulunduğumuz etkileşimleri göz önüne alalım. Ve girdiğimiz bütün etkileşimler için şunu soralım. Yaptığım veya girdiğim bu etkileşim bana kar mı getiriyor yoksa bana zarar mı getiriyor? Ve bu kar zarar hesabından sonra süreci alalım. Bu süreç şu şekilde olmalı. Gelecekte aynı şekilde devam edersem, yani ben bu şekilde devam edersem gelecekte bu sürecin sonucu nereye çıkacak? İstediğiniz, hayal ettiğiniz mutluluğu bulacağınız o başarıya mı? Yoksa sadece hayallerde kalan ama gerçek hayata baktığımızda büyük bir başarısızlığa mı? Dolayısıyla büyük bir farkındalık ile sürekli bunları değerlendirebiliyor olmamız lazım. Girdiğimiz etkileşimleri sonuçlarının kar mı, zarar mı, iyi mi, kötü mü, bunları ciddi anlamda objektif bir şekilde değerlendirebiliyor olmamız lazım. Peki, bunları yaptık. Hayatımızı yönetebilmemiz eninde sonunda bize ne kazandıracak? Açıkça şunu söylemek gerekirse, belki dünyanın en zengin insanı olmayacaksınız. Belki böyle multimilyoner olmayacaksınız. Belki böyle çok anım şanım ünlü olmayacaksınız ama istediğiniz hayatı yaşamış olacaksınız. Mutlu olacağınız bir hayatı yaşamış olacaksınız. Ve devamında da yaşamaktan keyif alacağınız bolca anınız ve bolca birikiminiz olacak. 40 yaşına 50 yaşına gelip arkaya baktığınızda diyeceğiniz tek şey şu olacak. İyi ki yaşamışım, iyi ki bu şekilde davranmışım. Diyerek videonun sonuna geliyorum. Bu yolda yürümeye, yanınızda olmaya yine devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.